Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anime Fighting oynuyoruz. Yani anime savaşları. Ben bu oyunu size göstereceğim demiştim. Bayağı oynadım. Hatta görebilirsiniz 217. Woo! Siz buna bir levelden başlayacaksınız. Pardon, 0 levelden başlayacaksınız. Şöyle bütün güçlerimi göstereceğim bugün. Siz büyük ihtimalle benim gibi farklı bir yerde doğacaksınız. Çünkü önce bir yeri açmanız gerekiyor. Zaten oyun size anlatacak bu oyunu. Size sadece böyle göstermek için bir şurayı göstereceğim. Ben niye uğraşıyorum ki? Bir tane alsam bomba yaparız. Bitti gitti. Şunu alacağım. Bu benim takımımın en güçsüzlerinden. Ama hepsi aslan gibi. Takımın adı Halaybaşı. Halaybaşı. Şunun dönüşü. Halaybaşı geldi. Halaybaşı. Ama halaybaşı böyle değil. Halaybaşının asıl yüzü şu. Halaybaşının gücü. Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun kasıyor. Affedersiniz. İsterseniz <laughs> oyununa baştan girebilirim ama yine uzun sürüyor. Abi şunun hızına bakın ya. Benim gittiğim yerde bunun olması için sadece bir tane vurduğumda sadece şuradan yükseliyor. Yani %1 bile olmuyor bir tane vurduğumda. Birisini öldürdüğümde pardon. Sen kimsin? Benim öldürdüğüm yerde bunlar 300K. Şimdi size güçlerimi şununla bir göstereyim. İşte bu. Bunu yeni aldım ben. Bayağı alalı oluyor da oyuna en son girdiğimde bunu aldım. Benim taktiğim var şöyle. Tamam. Artık daha güçlü vurabiliyorum. Saldırmamaya başlarım. Yendim. Şimdi bunun görüntüsü şöyle oluyor. Hepsinin bir animasyonu var. Şimdi size bunun hikayesini anlatacağım. Ben de gözükmüyor çünkü ben bayağı kastım. Ha, içinden şey mor çıktı ya. Şimdi mor kız diye biri var, tamam mı? O mor kız kötüler aslında iyi. Benim özellikle yedik. Ay, dayak yiyenler iyi. Mor kız bunlara o mor küreleri koyuyor. Onlar kötü oluyor. Ben de onların hepsini teker teker yeniyorum. Oyuna güncelleme gelmediğinden şu anda çok yapabileceğim bir arena yok. Derken bakayım. 12 arena. Kaç tane arena var ki ben saymıyorum hiçbirini.
Güncelleme 2 yeni doğumlar ve kanatlar. Ha. Bilmiyordum bak bunu. İlk kez yeni o şey giriyorum. Şimdi bakın. Size oyun aslında şöyle bir köprü gösterecek. Sarı. Şuraya gitmenizi isteyecek. Size bunları dalmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güçlüler. Ben tek atıyorum. Özür dilerim, hava atmış gibi olmayayım. Hava atmış gibi olmayayım derken okudum bir kitaptan aldım. Ama dur, adamlar bayağı oynamış. Ben de biraz yardım edeyim. Param yok ki dedim. Koş. Siz bunları yenmek için birazcık daha güçlü olabilirsiniz. İsterseniz. Adam 10 level. Yazık kafana. Sen benim 38'miş pardon. Ben 200 levelim. Kafana yiyeceksin. PvP'm açık olsa da adamı yenerdim ben herhalde. Ama arkadaşım, Bora diye bir arkadaşım var. Onunla bir maç yaptım. Çocuk daha bir level beni yendi. Ben 217 levelim. Ama şöyle diyor. Abi büyüksün abi. Abi büyük. Ben seviye atladım. Beni öldürecek. Victory dedi. Size böyle bir şey çıkıyor. Ben çıkmadım çünkü ben birinci yerde çok kastım. Evet. Kana. Adını okuyamadım. Çeviriye girmem gerekecek herhalde. Ama hiç gerek yok. Bakın. Bunun animasyonu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum, bunun animasyonunu. Abi bunun animasyonu çok güzel ya. Sıyırdık. Sıyırmadık, ölüyorduk. Bu arada arkadaşlar siz hiçbir dövüşte yara almıyorsunuz. Ama son yerde nedense kolunuz yanıyor. Burada sadece yoruluyorsunuz. Dayağı yedi. Siz böyle animasyonu beni oynatmadım bu arada. Oyun kendi oynatıyor yani, bakabilirsiniz.
Abi buradan sıkıldım. Ben haritaya gidiyorum başka bir tane. Şimdi denizli bir yer vardı. Ha, şurada şöyle bir iskele çıkacak. Siz başka bir yere gideceksiniz tabii ki de. Ay. Siz botla mı başlayacaksınız ama ben daha hızlı gitmek için şuna gideyim. Pardon. Bir dakika. Ha tamam. Aldık. Alayım alayım hadi, yazık olmasın. Gel abi. Gel abi, senin gideceğin yeri biliyorum ben. Çaktırmayın, bilmiyorum. <laughs> En yakın yere gidiyorum. İbrahim. Dur. Sen Türk... Ha dur. Evet. Şimdi evet dedim. YouTube videosu. Video çekiyorum. Ha tamam, anladık. Şimdi çocuk benim YouTuber olduğumu anladı. Sanırım buraya gidiyor adam. Hiç bilmiyorum nereye gittiğini abi. Ha evet buraya gidiyor. İkinci yer burası. Ha çekebilirim. Evet orası. Arkadaşlar. Şimdi adamın gittiği yere gidiyorum. Ama neresi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım burasıydı. Kontrol etmek için önden ben gideceğim. Dur bakalım. Dur bakayım adamın dur. Evet burası. Bakayım bura. Yanlış geldik sanırım. Adam burada geçmiştir diye düşünüyorum. Ya da pardon, ben geri döneyim. Ben niye burada... Ha adamın yeri burası, tamam. Adama yardım edeyim. Dur sana yardım edeyim. 40 level. Çıkardı bom. Çıkardı bom.
Arkadaşlar 9 oluyor. Adam biraz uğraşıyor herhalde. <laughs> Kaçtı abi onun şeyim? Ben buna ilgilenemem diyordum eskiden. 35. Zaten birazdan kuru kafalı bir yere gidiyoruz. O da 35. 35 <laughs> falan bir şey hatırlattı. 35. Al İbrahim Captain. Kabul. İbrahim arkadaşım artık arkadaşım. İbrahim'i tanımıyorum bile. Olsun. Arkadaşlar size bana şey yollayabilirsiniz. Adını yine söyleyeyim. Ege alt 1558, daha kaç kere söyleyeceğim emin ederim. Şunu yollasam çok iyi oluyor. Ama yetmiyor.
Bunu mu? Bunu bana. Bunu var ki bende. Jordan var, Barry, Dormer, var. Neyse arkadaşlar. Üzgünüm. Bayağı bir konuşmadım. Bunu spamladı. Neyse arkadaşlar. Anime oyunu böyle bir şey. Benim bunu öldürmem birkaç dakika sürer. 2 dakikam kaldı zaten videonun kapanmasına. Hızlıca bir geçelim şunu. Olmuyor. Ama sonra bir video oluyor mu? Arkadaşlar burada Sonic 2 çıktı. 3 de çıkacak diyorlar. Ben inanır mıyım? İnandım aslında. Bunun mu var ki benim? Bunu bana, bunu. Neyse arkadaşlar. Kim gelmiş yine? Bunu. <laughs> Bunu. Bunu bunu. Gel bunu bunu bunu. Alay başının intikamı gelsin. Alay başı saldırın. Alay başı geldi yine. Kapını yönetmeye. Alay başının şarkısını yapmayı beceriyorum. Neyse arkadaşlar. Adamlarımız dövüyorlar. Zaten bunun şeyi de aynı ama biraz daha farklı. Neyse. Anime Fighting'de böyle bir videoydu. Oyunu beğendiyseniz oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. O yüzden 219 levelim. Neyse. Bugünkü video bu kadardı. Videoma abone olmayı unutmayın. Beğenin de zaten. Artık söylememe gerek kalmıyor diye sanıyorum. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.